Zor bir şey mi ya? 24 saatte 2 saatin Allah'a ayırmak çok mu ağırına gidiyor ya? Çok mu kompleks? Herkes her şeye evet diyen sen, 24 saatte Allahu Teala'ya ayıracak zamanım yok diyen sen, cennette Allah'ın sana ayıracak yerim yok diyeceğini düşünmüyor musun? Ey 24 saatinde Allah'a namaz farzıyla ayıracak 2 saatlik zamanım yok diyenler, hepiniz duyun. Allah'tan duyacağınız cevabı benden duyun. Ön çekimdir. Gelecek programdan kesittir. Allah'tan duyacağın cevap o zaman. Madem senin hayatında namaz ayıracak zamanın yok, benim ne Firdevs'te, ne Meva'da, ne Adin cennetinde, ne Naim'de, 8 cennetimde sana ayrılacak yerim yok demiş oluyor. İster kıl, ister kılma, ister